Merhaba değerli öğrenciler, bu dersimizde D N A, gen, kromozom kavramlarını göreceğiz. Bir önceki dersimizde hücrenin temel kısımlarını görmüştük. İşte hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek kısmını görmüştük. Çekirdek için yönetim merkezi demiştik ve kalıtsal materyalleri bulundurur demiştik. İşte biraz çekirdeğin içerisinde neler var onları bir görelim. Kromozom, D N A, gen ve nükleotit kavramlarına değineceğiz. Çok ayrıntıya girmese, girmesek de. Canlıların genetik özellikleri hücrelerindeki çekirdeğin içinde bulunan kromozomlarda taşınır. Çekirdek taşıyordu bunu demiştik ama çekirdeğin içerisinde kromozomlar da bulunuyor. Kromozomlar D N A ve özel proteinlerin birleşmesiyle oluşuyor. Demek ki kromozomları oluşturan yapı neymiş? D N A ve özel proteinler. D N A'yı daha sonra ifade edeceğiz. Her canlının kendine özgü kromozom sayısı vardır. Yani canlılardaki kromozom sayısı değişebilir. Bu insanda, işte köpekte, kedide, işte e, ağaçlarda, işte çam ağacında olsun, limon ağacı olsun, papatya olsun. Yani bütün canlılarda kromozom sayısı e, farklı olur. Bazılarında aynı da olabilir. E, ama kromozom sayısının bir gelişmişlikle, canlının daha üstün olmasıyla bir ilişkisi bulunmamaktadır. Yani kromozom sayısı fazla, bu canlı çok gelişmiş diyemeyiz. Veya ilkel canlıların kromozom sayısı çok azdır, onu da diyemeyiz. Yani böyle bir bağlantı kuramayız çocuklar. Kromozom sayısı aynı olması canlılıkların bir benzerliği, akrabalığı olduğunu da yine ifade edemeyiz. Yani mesela iki canlının kromozom sayısı aynıysa farklı türde bunlar akrabadır diyemeyiz. Birisi bitki, birisi hayvan bile olabilir. İnsanda kırk altı tane kromozom vardır. İnsanlarda kırk altı tane kromozom bulunmaktadır. Çekirdek hücremizin içerisinde kırk altı tane kromozom var. Bu tabii ki her bir hücremizin içerisinde bulunan sayıdır. Evet, D N A'ya gelelim. D N A hücrenin yönetici molekülüdür. E, yapısı çift iplikli ve sarmal şekil şeklindedir. Hücredeki tüm canlılık faaliyetleri D N A tarafından yönetilir. E, D N A'nın temel yapı birimleri nükleotitlerdir. Bakın burada nükleotitler, bu adenin nükleotit neden oluşuyor? Ee, organik bazdan oluşuyor, fosfattan oluşuyor, fosfattan ve şekerden oluşuyor. Ee, bu nükleotittir. Nükleotit D N A'nın temel yapı birimidir nükleotit. Ee, adenin nükleotit olabilir, guanin nükleotit olabilir. Bu organik baz değişebiliyor. Bunlar da nükleotit. Sitozin nükleotit olabilir, timin nükleotit olmak üzere dört tane nükleotit çeşidi var. Ee, adenin A harfiyle, timin T harfiyle, guanin G harfiyle, sitozin C harfiyle gösterilir.
Evet, burada yine sarmal yapısını da görüyorsunuz çocuklar. Sarmal bir şekilde D N A'mız çift iplik şeklinde sarmal bir yapıdadır. Gen ise D N A'nın üzerindeki görev birimidir. Görev birimidir. Nedir bu görev? İşte göz rengi olabilir, ten rengi olabilir, cinsiyet olabilir, kan grubu olabilir. Bunlar genler tarafından ortaya çıkan e, özelliklerdir. Kalıtsal özelliklerimizdir. E, kalıtsal özelliklerimiz yine genler üzerinde bulunmaktadır. Genlerde bazı hastalıklar taşınabilmektedir. Mesela bir renk körlüğü genler üzerinde taşınabilmektedir. E, D N A üzerinde çok sayıda gen bulunmaktadır. D N A'mız üzerinde çok sayıda gen bulunmaktadır. Örnek şöyle e, resimde görecek olursanız burası bu birim e, bir özellikle ilgili olabilir çocuklar. Buradaki gördüğünüz birim e, bir özellikle, atıyorum saç rengiyle ilgili gen e, belirleyen gen çiftleri burada bulunabilir veya bu bölgede bulunabilir. Yani her bir birim e, farklı bir gen olarak söyleyebiliriz çocuklar. D N A üzerinde çok sayıda gen bulunmaktadır. E, canlı özelliklerini, kalıtsal özelliklerini belirleyen. Sağ tarafta da bir e, gösterimimiz var. Böyle basitleştirilmiş, biraz da esprili bir gösterim. Genlerde bir değişim olduğunda, bakın bir özelliği belirleyen gen değişti. E, eller ve kolla, e, eller ve ayaklar yer değiştirdi. E, genlerin değişmesiyle. Çünkü e, genler bizim özelliklerimizi belirliyor. Yani şifreli bir şekilde D N A üzerinde bizim kalıtsal özelliklerimizi belirleyen yapılardır. Görev birimleridir. D N A üzerindeki görev birimleridir. Az önce söylemiştik. E, kromozom, kromozomun bir alt birimi, kromozomu D N A oluşturuyordu. D N A'nın bir alt birimi nedir? Genlerdir. Genleri de neler oluşturuyor? Nükleotitler oluşturuluyor. Demek ki sıralamamız çocuklar bu şekilde olacak. D N A, gen ve kromozom e, kavramlarını e, büyükten küçüğe doğru sıralayabiliriz tekrar. Kromozomların yapısında D N A bulunur. D N A üzerindeki kalıtsal özellikleri belirleyen genler bulunur. Genlerin yapı birimi nükleotitlerdir. Bu durumda kalıtım birimleri büyükten küçüğe doğru. Bakın bu çok önemli. Bunu özellikle e, öğrenmeniz gerekiyor. Kromozom, D N A, gen, nükleotit şeklinde sıralamamızı yapabiliriz. Kromozom en büyük olan yapı. Şekilde de görüyorsunuz. Kromozom bu makasa benzeyen yapı kromozom. Sarmal zincirli olan yapı D N A, D N A'nın içerisindeki bir görev birimi gen, genin de bir en küçük birim, D N A'nın en küçük birimi nükleotit. Yani sıralamamız kromozom, D N A, gen ve nükleotit şeklinde olacak.
Evet, D N A çift nükleotit dizisinden meydana gelen sarmal bir yapıya sahiptir. D N A'nın yapısı sarmal bir merdiven yapısına benzetilebilir. Bir merdiven yapısına benzetilebilir. Bakın şuradaki şekilde de görebiliyorsunuz. Hücreler çoğalırken hücre içindeki D N A kendini eşleyerek oluşan her bir yeni hücreye aktarılacak şekilde kopyalanır. Yani mesela iki tane yeni hücre oluşacaksa D N A'nın iki katına çıkması lazım. Çünkü D N A'nın yarısı birinde, yarısı diğerinde kalması lazım. O yüzden D N A kendisini eşlemesi gerekir, kopyalaması gerekir. Bu kopyalama olayı da D N A zinciri açılır. Açılan zincirde, e, karşılıklı olarak bu nükleotitlere karşılıklı gelen nükleotitlerle dizilir ve iki yeni iki yeni D N A'mız oluşur. Bakın buradaki şekilde görüyorsunuz. E, eşlenmeden sonra bir, iki tane yeni D N A'mız oldu. Bir D N A vardı ama eşleşmeden sonra zincir açıldı, eşleşti. İki yeni D N A'mız ne yapmış oldu? Oluşmuş oldu. Burada da görüyorsunuz. Bir, buradaki şekilde hareketsiz olan şekilde ilk şekilde bir D N A'mız var. Sonra D N A zinciri açılıyor. Açılan zincirde her bir zincirin karşısında yeni bir zincir oluşuyor ve oluşan D N A'larımız bir, iki tane D N A'mız oluşuyor. Yani D N A sayısı iki katına ulaşmış oluyor. Bu şekilde bir kopyalama oluyor. Birebir aynı D N A, iki D N A'mız olmuş. Evet. Bu şekilde dersimizin bitiriyoruz. Bu haftaki konumuzu bitiriyoruz. Bu haftaki konumuzda neler gördük onları tekrar edelim. Ee, nedir gördüğümüz şeyler? Hücreyi gördük. Hücrenin temel kısımlarını gördük. Neydi? Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdeği görmüştük. Hücre, sitoplazma üzerinde bulunan organelleri gördük. sekiz tane organelimiz vardı. Bitki ve hayvan hücresi arasındaki farkları gördük. Sonra çekirdeğin içerisinde bulunan yapıları gördük. Nedir? İşte kromozom, D N A, gen ve nükleotit kavramlarını e, çok üst şey ayrıntılı olarak olmasa da e, yüzeysel olarak bunlara değindik. İlerleyen sınıflarda bunları ayrıntılı olarak göreceksiniz. E, bu haftalık dersimizi, konumuzu bitirmiş bulunuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.